Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah herkes iyidir. Evet, gördüğünüz gibi size böyle baş parmaklı ayak tarifi. Daha önce de bebekte yapmıştım aslında ama şimdi daha ayrıntılı anlatacağım size. Evet, şöyle sevimli küçük bir bebek ayağı yaptım. Bunun aynı sayıları. Sayılar aynı arkadaşlar. İçine elyaf doldurduğum için biraz böyle bu tontiş duruyor. Evet, hemen başlayalım. Size göstereyim. Her ikisinin yapılışını göstereceğim. Buraya kadar sadece anlatacağım. Zaten devamı bu bebeğimizin tarifi. Evet arkadaşlar, hemen size anlatmaya başlıyorum. Hemen başlayalım. Şimdi ayak başlangıç kısmı baş parmak. üç zincir çekiyoruz. üç zincir çektim. İkinciden itibaren bir, iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yaptım. beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen ikinciden sırayla bir, iki, üç, dört. dört tane sık iğne yaptım. Şimdi az önce sihirli halkanın içine yaptığımız beş tane sık iğnenin etrafını dolaşacağız. bir, iki, üç, üç, dört ve beş. Zincirin üzerine dört tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç ve diptekine dört. Şuraya işaret ipi takalım. İşaret ipimizi buraya koyalım. Evet, dört tane sık iğne yaptık. En sonuncusunda bir tane daha yapıyorum. Bir tane arttırmış oldum. Şimdi işaret ipimi takıyorum. İkinci sırama geçiyorum. İlk sık iğneme tekrar arttırma yapıyorum. Aynı sık iğnenin içine.
Ve etrafını dolaşıyoruz. Toplam şu anda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi arttırmalarımız tamam, artık arttırmayacağız. İkinci sıramız bitti. üç ile yediyi düz öreceğiz. Arttırma eksiltme yok. beş sıramızı örelim. üç, dört, beş, altı, yedi. beş sıra öreceğiz arkadaşlar. beş sıramızı örelim ve topuk kısmına geçeceğiz. Şimdi ayaklarımız eşit. Sağ ve solu nasıl ayarlıyoruz onu yapacağız arkadaşlar şimdi size. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın şu anda eşit şekilde yaptım aynı sayılar. Şimdi sol ayağı yapalım. En son üç, dört, beş, altı, yedi. yediye kadar düz ördük. İşaret ipimi hiç kaldırmayacağım. Şu anda sol ayak. Yani bana göre karşıdan şöyle baktığımız zaman evet sol ayak diyelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam on beş sık iğnemiz var. Hemen bir zincir çekiyorum. Bakın şu şekilde. Zincirimi çektim. İçinden öreceğim. İlk önce dibine örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum, örgümü çevirdim. beş tane sık iğne öreceğim şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum. Tekrar dönüyorum. Şu anda dört tane öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Tekrar örgümü çevirdim. Şu anda üç tane öreceğim. bir, iki, üç. Topuğumuz oluştu. Şimdi aşağı iniyoruz. bir, iki. iki tane sık iğne ile indim. Hemen köşedekini bakın şöyle bir tane aldım. Bir de bunu alıp kesiyorum. Bir tane azaltmış oldum. Şimdi ön kısma geçtik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne ördük. Bir tane azaltıyorum. Azaltmamı yaptım. Yukarı çıkıyorum. bir, iki. Topukta üç tane var. Üçünü örüyorum. bir, iki, üç. Yana dönüyorum. bir, iki. Geldik başlangıç yerimize. İşaret ipimi takayım. Şimdi bütün ilmeklerimizi C C yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Bildiğiniz gibi kaydırma. Sıkı yapmayın. İkinci sırada zorlanırsınız. Bütün sıramı C C yapıyorum. İşaret ipime kadar. Bütün ilmeklerimin hepsini C C gittim. Şimdi düz öreceğiz. Arttırma yok. Bütün ilmeklerimi yavaş yavaş normal sık iğne örüyorum. C C'leri sıkmazsanız rahatça ilmek çıkarabilirsiniz. İşaret ipime kadar normal olarak öreceğim.
Bilek kısmımız tamamlandı. Tamamdır. Bilek kısmımız tamam. Bundan sonra on bir, on iki ve on üç. üç sıramızı düz örüyoruz. üç sıramızı düz örelim, gelelim. Sol ayağımız tamam. Bakın üç sıra ördüm. Şimdi bunu bırakalım ve diğer ayağımıza devam edelim. Bakın bunları bu şekilde yapmak için şimdi işaret bunda üç, dört, beş, altı, yedi sıra ördükten sonra işaret ipinden geri döndük, ilerlemedik. Bunda bakın üç, dört, beş, altı, yedi işaret ipimi takıyorum ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane sık iğne ördüm işaret ipinden sonra. Şimdi topuğu yapmak için bakın şu şekilde olacak. Topuğu yapmak için bir zincir çekiyorum, çevirdim. Az önce bunda yaptığımızın hepsini burada uygulayacağız. İlk, ilk sık iğneye batıyorum. Bir, şu işaret ipimi kaldırayım. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ördük. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. beş sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. dört sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Örgümü çevirdim. Bu son sıra. bir, iki, üç. Bu son sıra. Şimdi yana geçiyoruz. iki sık iğne örüyorum. bir, iki. iki sık iğne ördüm. Az önce yaptığımızın aynısını yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane kesiyorum. Bir tane azalttım. Şimdi devam ediyorum örgümün ön kısmı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sık iğne ördük. Bir tane azaltacağım. Bir tane azalttım. Şöyle buradan alıyorum. Bir tane buradan, bir tane buradan alıyorum. Örmüş oldum. Tekrar topuğa geçiyoruz. Topuğun üzerinde üç tane sık iğnemiz olacak. bir, iki, üç. Tekrar iki sık iğne iniyorum aşağı. bir, iki. Evet. Bu kadar. Bakın sağ ve sol ayağımızı yaptık. Şimdi bütün ilmeklerimizi C C yapıyoruz. Bütün ilmeklerimi kaydırma yapacağım. Bu sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Evet, C C'lerimizi bitirdik, kaydırmalarımızı. Şimdi bir sıra düz örüyorum. İlmeklerimi sık iğne olarak çıkaracağım. İlmeklerimiz eşit. Sayılarımız eşit arkadaşlar. Bütün sıramı düz örüyorum. Şu kaydırmaları normal sık iğneye çeviriyorum. Bu sıramızı da tamamlayalım. Evet. Bir sıra ördüm. Bundan sonra üç sıramızı örelim düz olarak. üç sıra aynı sayılar, eksik veya fazla yok. Yani eksiltmemizi yapmıyoruz, arttırma yapmıyoruz. üç sıramızı örelim gelelim.
Evet arkadaşlar, böyle baş parmaklı bebeğimizin sağ ve sol ayakları bu kadar. Umarım anlaşılmıştır. Güle güle örün. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.